Elhamdülillah. Siz nasılsınız?
Elhamdülillah.
İyisiniz inşallah.
Çok şükür.
Çok şükür.
Sen de destek verirsen daha iyi oluruz.
Buna devam İnşallah, inşallah. İnşallah.
Vekillikte yeniden refah diyelim bu sefer.
İnşallah, inşallah.
Allah razı olsun.
Temennimiz o. Sağ olun.
Teşekkür ederim. Sağ olun. Bu sefer vekillikte yeniden refaha ver.
Sağ olun.
Cumhurbaşkanlığında Erdoğan, milletvekilliğinde Erbakan.
İnşallah.
Vekilliğindeki oylarınıza talibiz biz.
İşin, Allah işiniz Allah işinizi rast getirsin.
Allah razı olsun.
Cenab-ı Hak hangisi hayırsa Cenab-ı Allah başımıza onu getirsin.
Amin, amin. Allah'a emanet. Size de afiyet olsun.
Allah işi gücü rast getirsin. Bir şey
Sizlerden oy alırsak daha güzel olacağız inşallah. Desteğinizi bekliyoruz.
İnşallah.
Milletvekilliğindeki oylarınızı yeniden refaha istiyoruz. Evet. Bugünkü seçim startımızı Dere Pazarı dediğimiz bölge Hayrullah Mahallesi'nde başlatmış olduk. Hayrullah Mahallesi'nin bizim için yani şahsıma ayrı bir yeri var. Daha önceden bu Hayrullah Mahallesi'nin alt taraflarında köy garajları vardı. Ee, tabii biraz daha doğu tarafı, batı tarafında e, Andırın garajı vardı. Çocukluğumuz burada geçti. Yol boyu taplacı abilerimiz olurdu. Bizler el arabası sürerdik. Çocukluğumuz, gençliğimiz hep buralarda geçti. Bizler de bu çarşının, bu caddenin esnafıydık. Tabii bugün deprem sonrası özellikle çocukluğumuzun geçtiği yerlerin yıkılmış olması bizim de hayallerimizi yıktı, anılarımızı yıktı. Ve bu caddedeki esnaflarımızın azalmış olması şehrimizin ticaretine büyük bir darbe vurduğunu ve bir deprem etkisi yarattığını da görüyoruz. Hayrullah Mahallesi, Dere, Dere Pazarı dediğimiz bölge gerçekten Kahramanmaraş'ın ticari noktada e, küçük esnafın, e, manavcı esnafımızın e, can noktasıydı. İnşallah buralar eski haline dönecektir. İnşallah buraları da toparlayacağız. İnşallah buraları da tekrar ayağa kaldıracağız. Şehrimizin tamamının kültürel mirasına zarar vermeden, e, şehrin dokusuna zarar vermeden inşallah çok güzel bir şekilde Kahramanmaraş inşa etmek adına bizler de yola çıktık. Taşın altına elimizi değil gövdemizi koyduk. Yeniden Refah Partisi olaraktan inşallah genç başkan, genç vekil diyoruz, sloganımız da bu şekilde. Gençlerimizin de desteğini alaraktan inşallah mecliste Kahramanmaraş'ın tüm haklarını özgür bir şekilde, sert bir şekilde, dirayetli bir şekilde savunacağız. Kahramanmaraş için projemiz bir tane değil. Kahramanmaraş için onlarca projemiz var. Ilıcası ayrı bir güzel projemiz var. Başkonuş Yaylası için ayrı bir projemiz var. Kahramanmaraş'ın Ahırdağ'ın üstü Yedikuyular için ayrı bir projemiz var. İlçeler için ayrı bir projemiz var. Şehir merkezi için özellikle çok daha büyük ve çok daha güzel bir projelerimiz var. İnşallah bunları da çıktığımız canlı yayınlarında şehrimizin S T K'ları, e, basın kuruluşları, özel e, işletmeler ve kamu kurum ve kuruluşlarla birlikte masaya yatıracağız. Yeni bir Kahramanmaraş inşa etmek için hep birlikte çalışacağız. Bunu da burada şöyle özetlemiş olayım. Ben yaptım oldu şeklinde değil, biz yaptık oldu. Hep beraber mücadele etmezsek, hep beraber omuz omuza vermezsek yeni bir Kahramanmaraş inşa etmede yine başarısız oluruz. Ama hep beraber çalışırsak, ortak akılla çalışırsak, bilimin ışığında çalışırsak inşallah çok daha güzel bir Kahramanmaraş inşa etme noktasında başarılı oluruz.